Gazetecilere Yenidoğan çetesiyle ilgili bilgi veren Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, soruşturmanın gizli yürütüldüğünü belirterek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın soruşturmanın titizlikle devam etmesini, ne gerekiyorsa yapılması konusunda kararlılığını ifade ettiğini belirtti.
E, iki bin yirmi üç yılının yirmi yedi Mart tarihinde e, CİMER Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne bir vatandaşımızın ihbarıyla başlayan bir süreç oldu. İstanbul'daki bazı hastanelerde, özel hastanelerde yeni doğan yo- yoğun bakım üniteleriyle ilgili olarak bir şikayet meydana geldi. Özellikle yeni doğan bakım ünitelerinin işletilmesiyle ilgili maddi çıkar sağlandığına ve ihmal suretiyle bebeklerin ölümüne neden olunduğuna ilişkin e, ihbarlar neticesinde bir soruşturma başlatıldı. Yaklaşık bir yıllık bir araştırma ve soruşturmanın neticesinde yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört tarihinde soruşturma kapsamında kırk yedi kişi gözaltına alındı. Bunlardan dördü doktor, on sekizi hemşire, yüz on iki personelleri de var içerisinde. Hasta görevlileri de var, hastane görevlileri de var. Toplamda yirmi iki kişi tutuklandı. Dün de Sayın Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımızla birlikte bizleri kabul etti ve orada da bu soruşturmanın titizlikle devam etmesini ve varsa sorumlular, e, bu konuda bebeklerin ölümüne yol açan bir durum söz konusuysa gerek idari gerek adli ne gerekiyorsa yapılması konusundaki kesin kararlılığını da ifade etti. Bu kişilerin yargı huzurunda hesap vermelerini istedi.
Bakan Tunç, Diyarbakır'da öldürülen Narin Güran cinayetine ilişkin yürütülen soruşturma sonucu hazırlanacak iddianamenin bu hafta mahkemeye sunulacağını da bildirdi.
Narin evladımızla ilgili artık tabii araştırmalar, çalışmalar son aşamaya geldiğini ifade etmiştik. İddianame yazım sürecinde bu hafta içerisinde iddianame mahkemeye sunulur ve bu kapsamda çok orada da çok detaylı bir araştırma yapıldı. H T S kayıtlarından daraltılmış bazı çakışmalarına varıncaya kadar adli tıp raporlarından ve ifadesi alınan kişilerin ifadelerindeki ortaya koydukları hususlara, kamera görüntülerine varıncaya kadar kapsamlı bir delil toplama çalışması yapıldı. Tabii Narin evladımızın hunharca katli hepimizi derinden sarsmıştı. Temennimiz bu tür acı olaylarla bir daha karşılaşmayalım. Bütün temennimiz bu.